Sevgili izleyicilerimiz, bugün Sungurlu'nun Kemalli köyündeyiz. Eski muhtarımız Haydar Bey'in bahçesindeyiz. Haydar Bey, çok güzel bir elma bahçesi yapmışsınız.
Evet. Evet.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne zaman yaptınız? Burayı böyle cennet gibi yapmışsınız.
2008 yılında İlyas Bey köyümüzde tarım danışmanıydı.
Hmm.
İlyas Bey'in öncülüğünde ben ve 8-10 tane arkadaşla beraber böyle bir bahçe yaptık.
Öyle mi? Bu köyde 8-10 tane elma bahçesi.
Evet. 10 kişi 10 tane bahçeyi böyle yaptı.
Öyle mi? Ne güzel. Evet.
Meyveciliği geliştirmek amaçlı.
Hı hı. Evet.
Bizden sonra da 3-5 arkadaş daha gördü, heveslendi. Onlar da yaptılar yani.
Evet. Evet.
İlyas Bey'in tarım danışmanlığı döneminde
Devam etmiyor mu danışmanlığı?
danışmanlığı yine devam ediyor yani.
Ediyor.
Yani bizim için bırakmayız İlyas Bey'i yani.
Bırakmıyorsun.
Evet.
Allah razı olsun.
Tabii, evet.
Evet.
İlyas Bey, bölgede sahada tabii bahçelerde falan gezerken Allah sizden razı olsun.
Evet.
Ben hakikaten mutlu oldum. Birçok yerde, birçok üründe köylünün ufkunu açmışsınız.
Evet.
Bu hizmetleriniz zaman içinde herhalde size dua olarak dönecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Memnun musunuz bahçenin halinde?
Evet. Öncelikle teşekkür ediyorum Sayın Muhtarıma.
Rica ederim.
Gördüğümüz gibi gerekli bakımı yerine getirmiş. Zaten önder çiftçilerimizden Sayın Muhtarım.
Hı hı, hı hı.
Bir önceki dönemde muhtarımızdı.
Hı hı.
Özellikle 2008 yılında burada görev yaptığımız süre içerisinde Köylere Hizmet Götürme Birliği'nin ve hazırlamış olduğumuz 10 kişiye yaklaşık birer dekar güzel fidan, meyve
Hı hı.
100 tane elma fidanı.
fidanı, elma fidanıyla bölgedeki, evet
Hı hı. Devletin katkısıyla yaptım.
Evet.
Hı hı.
Evet.
bölgedeki meyveciliğin gelişmesi, meyveciliğe adaptasyon sağlanması noktasında
Evet.
Hı hı.
böyle bir girişimde bulunduk. Tabii bu ilk etapta baktığımız zaman ilk projeyi yaparken tabii arkadaşların buradaki üretici ve tereddütleri tabii oluyor haliyle.
Tereddütler oldu mu? Hı hı.
Fakat biz bu mücadeleyi vermek zorundaydık. Demin de geçen programlarda da ifade ettiğim gibi bu bölgelerimizdeki diğer meyvecilik olsun, sebzecilik olsun, ürün çeşitliliğinin
Ürün çeşitliliğini sağlayabilmek için.
Evet.
bölgelerdeki adaptasyonunu görmek anlamında bir çalışma olmuştur bu.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar. Yani bu da Kemallı'daki bir
Hakikaten iyi olmuş.
Evet.
örnektir.
Evet.
Hı hı.
Çok güzel örnek oldu Kemal'de.
Hı hı.
Şimdi dediğimiz zaman Kemallı'da veya Sungurlu'nun herhangi bir yerinde burada elma olur mu? Veya hangi çeşitler buraya daha iyi uyum sağlar noktasında düşündüğümüz zaman veya birisinin dönümlerce elma bahçesi kuracağı zaman düşünmeden, taşınmadan bu bahçeleri görerek bu bahçelerdeki sıkıntıları, artıları, eksileri görmek suretiyle burada elmacılık yapıp yapamayacağına karar verecektir.
Evet.
Bu bir demonstrasyondur.
Tabii ki.
Bölgedeki gelişimin ön
Evet.
Ön plana
ön plana
Deneme
çıkması için.
çıkacak deneme bahçeleridir.
bahçeleri. Değil mi efendim?
Deneme amaçlı yani, evet.
Bunu biz dediğim gibi 2008'de özellikle Tarım Teşkilatı'nda çalıştığımız dönem içerisinde özel şartlarda yaptığımız faaliyetlerle şu anda bunu biz belirlemiş durumdayız.
Deneme bahçeleri. Hı hı. Hı hı.
Hangi bölgemizde demin söylediğim gibi elma nasıl oluyor?
Evet.
Hangi bölgede hangi ürün daha adaptasyon sağlıyor? Bunun çalışmasını bir nevi yapmış olduk.
Evet.
Bu da yapılması gerekir.
Başkanım onu devam edelim.
Evet.
Şimdi yani evet.
Devam edelim. Şimdi özür dilerim.
Evet.
Şimdi gelirken Hamiyet Hanım,
Evet, arı kovanlarını gördük.
arı kovanlarını gördük değil mi?
Evet.
Evet.
Dolayısıyla aynı zamanda bir arı üreticisiniz.
Evet.
Ben de evet Çorum Arıcılar Birliği'nin de üyesiyim. Yani arı da üretiyoruz burada.
Hı hı.
Bölge olarak da çok güzel yani. Sadece bir meyvecilikle kalmaya da değmez yani. Arı da bir güzel bir şey. Güzel bir masa.
Değil mi?
Kendi
Ortalama kaç
Sebze de var.
sebze de var.
kovanınız var?
Efendim
Arıda ortalama kaç kovanınız var?
50 tane kovanımız var şu anda.
Hı, güzel. Ne kadar yıllık üretim yapabiliyorsun?
Evet. Şimdi iklimine göre, yılına göre değişiyor.
Hı hı.
Bu sene de yağmur bol, çiçek de bol.
Hı hı. Hı.
Bu sene güzel olur yani.
Peki ilk verimi aldınız mı arılardan?
Yok, daha şu anda hiç almadık.
Ha ilk mi bu?
He, daha ilk yani şu anda almadık yani.
Bu yıl ilk.
Evet.
Biz bir daha geldiğimizde tadına bakabiliriz herhalde.
Bal yiyeceğiz, evet.
İnşallah bir dahaki
<laughs>
Evet.
geldiğinizde yani evet.
Tamam.
Evet.
Ağustos sonu falan itibariyle değil mi efendim?
Evet, Ağustos'un sonlarına olur yani. Evet, mahsul olur.
Bir daha geldiğimizde Kemalli'ye uğrayalım.
Yarı bodur.
Hı hı.
Şu andaki bu bahçedeki elma ağaçlarımız yarı bodur sistemde yapılmış elma ağaçlarıdır.
Hı hı.
Özellikle dikim mesafeleri 3'e 4'tür.
Hı
3 metre sıra üzeri, 4 metre sıra arası şeklinde dikim mesafesi uygulanmıştır.
hı. Benim de dikkatimi çekti.
Evet.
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 Yani fazla seyrek sayılmaz.
Hı.
Toprak
Tabii.
Yok.
iyi kullanılmış değil mi?
Şimdi önceki üretim tekniklerinde bunlar 5'e 5 çeşitlere göre değişmek kaydıyla 7'ye 7 dikilen çeşitler, elma çeşitleri, bahçeleri mevcuttu.
Hı hı. Evet. Ya.
Bu yeni teknikleri bu bölgelerde aynı zamanda uygulamış olduk.
Uygulama imkanı.
Çünkü diyelim 7'ye 7 dikilen bir meyve bahçesindeki fidan sayısı yeterli değil. Bu da ortalama dekara verimi etkilemektedir. Artı bunda yarı bodur meyve elma ağaçlarımızda dikilen fidan sayısı fazla, dekara verim fazla.
Hı hı.
Artı bunun yanı sıra bakım ve hasat kolaylıkları sağlıyor.
Hı
Hasat daha rahat, daha basit, işçilik giderlerinin az olduğu, artı ürünün daha kaliteli elde edebilmesini sağlayacak avantajlar, tabii toplanma.
hı. Hı. Toplanma avantajı da var değil mi?
Toplama avantajı kolay oluyor.
Ya.
Evet.
Ortalama
Artı bir de mesela seyreltme. Yani bitkideki kaliteyi, meyve kalitesini artırmak için meyve seyreltmesini Haziran dökümlerinden sonra yapılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yarı bodur ağaçlarda bunlar için çok ideal.
Rahat çalışılıyor.
Evet.
Hı.
peki ortalama ne kadar elma alınıyor bir ağaçtan?
Yani bir fide bir ağaçta ortalama 4 ton, yani ortalama dekar bazında verdiğimiz zaman 4 ton, 5 ton oranda tabii.
Countable mı 4-5 ton?
Tabii bakım şartları değişmek kaydıyla yani.
Hı hı.
Peki kaç çeşit elma var bahçede ortalama?
Şimdi burada kaç çeşit elma var? Ben demin de bahsettiğim gibi burada özellikle bölgedeki meyvenin, elmanın nasıl olacağını göstermek, artı buradaki hangi çeşidin, elmada hangi çeşidin bölgeye daha adaptasyon sağlayacağını
Daha verimli.
Ya.
göstermek amaçlı biz burada Fuji kullandık.
Hı hı.
Granny Smith kullandık.
Golden kullanmışsın.
Golden kullandık. Başka Granny Smith kullanmıştık.
Granland kullanmıştık. Evet.
Amasya olmuyor mu?
Amasya misketi şu anda burada yok. Yazlık çeşitlerden Red Star'dır.
Hı hı.
Buna benzer çeşitler kullandık. Ve buradaki yıllık verim durumuna bakıyoruz.
Bölgenin yakınlığı itibariyle Amasya, ben çok hassasiyet gösteririm Amasya elmasına.
Evet. Evet.
O aroma müthiş bir aroma.
Evet.
Batı'ya gittiğimde de soruyorlar Amasya elması biz.
Evet.
Dünyanın birçok ülkesinde muhatap oldum.
Evet.
Son zamanlarda üzüntümü belirteyim. Geçen bir programda da belirtmiştim Hamiyet Hanım.
Evet, evet.
Ürün verimi az olduğu için Amasya'da Amasya elmasına kıyıyorlar.
Amasya misket elması
Evet.
Tabii.
Evet.
özellikle. Evet.
Yok oldu.
Kıyıyorlar.
Yok oldu.
Hakikaten, hakikaten üzülüyorum. Amasya'daki arkadaşlarıma da kahrımı ilettim. Buralar coğrafya olarak çok yakın olması münasebetiyle denense bir diye düşünüyorum Sayın.
Evet, özellikle şunu söylüyorum. Standart ağaçlarla bu Amasya misketidir veya diğer çeşitlerdir. Kurulan bahçelerdeki verime yatma yaşı uzundur. Mesela bir Amasya misketinde standart bir ağaçla aşılama yapıp üretim yaptığımız zaman 7 yıl 8 yıl Amasya misketinden özellikle verim alamıyoruz.
Hı hı.
Bu diğer çeşitler için de geçerli. Bu noktada demin de söylediğim gibi yarı bodur anaçlar ve tam bodur anaçlar ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Yarı bodur anaçtaki bir meyvenin verime yatma yaşı daha erken.
Öyle mi?
Tabii yani 3 yıl, 2 yılda bile meyve verebiliyor.
Enteresan. Hı hı.
Fakat tabii hakiki normal verimi 4 yıl ve 5 yıl içerisinde şekil budaması tamamladıktan sonra ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani yarı bodur anaçların ve bodur anaçların özelliği burada. Özellikle burada bizim burada yok bu bahçede fakat diğer yaptığımız bahçelerde misketi tam bodur ve yarı bodur anaçlar üzerinde adaptasyon denemelerinde şu anda yapıyoruz biz.
O güzel.
O
Evet, güzel.
Hı hı.
zaman ne oluyor? Yani verimi erkene çekme.
Hı hı. Hı hı.
Daha erken dönemde elma alma yönünde bir çalışmadır.
Hı hı. Hı hı.
Artı dediğim gibi yani burada lide şekil itibariyle
Evet.
Evet, ağaç yerlenmesinde yapı olarak.
ilk 3 sene çok önemli. Yani burada bahçeyi diktik, kaymakamlık vasıtasıyla yaptık veya özel şartlarda yaptık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bıraktık gittik, 4 sene uğramadık.
Ya.
Bitti.
Hı
Yani bizim bölgemizde yapılan yanlışlıkların başında da bu geliyor.
hı. Hı.
Emek vermek, toprağı
İş yapılıyor, sahip
Evet.
Bu
işlemek.
çıkılmıyor.
Evet.
zamanda mesela
İş yapılıyor, sahip çıkılmıyor.
Evet.
önceki yıllarda teşkilatlarımız çalışmalar yapmıştır.
Hı hı. Hı hı.
Güzel çalışmalar da vardır.
Hı hı.
Fakat bunun takibi gerçekten çok önemli.
İnsanla ilgili ama değil mi Sayın Aksoy?
Tabii, tabii, tabii.
Yani
Ha?
Tabii. Yani bu çok önemli.
çiftçinin bilinçlenmesi bu konuda çok önemli.
Niye? Tabii bilinçlenmesi çok önemli. Yani bahçeyi kurup da terk etmeyle bu iş olmuyor.
Ya.
Kendisi Sayın Muhtarımız da zaten biz değil mi? Devamlı istişare içerisindeyiz.
Evet. Evet, istişare, evet.
Bu bahçenin dikiminden itibaren diğer bahçelere dahil olmak üzere Geldik ilk sene itibariyle normal şekil tepe kesimini
Evet. Evet.
Hı hı.
yaptıktan sonra bak kat kat zaten belli olur.
Ya, ya. Hı hı.
3 kat modifiye lider dediğimiz şekli burada verdik.
Hı hı.
Biz eğer burada Sayın Muhtarım ve diğer üreticilerimiz olsun, eğer bırakıp gittikten sonra verdik, dağıttık, gittik, peşinden bir daha gelmedik.
Gitseydik.
Hı hı.
Bu zaman geldiğimiz zaman biz bu ağacı tanıyamazdık.
Ya.
Yani şekli bozulmuş.
O zaman muhtarımızı kutlayalım ha.
Sayın Muhtarım burada bıkmış,
Fatih halinizin şahsında
Evet.
usanmış, geldiniz, diktiniz bir daha uğramadınız
kutlayalım. Evet, evet.
Evet.
şeklinde bir çalışma olurdu. Ben de sizin şahsınızda, televizyonunuzun huzurunda Sayın Muhtarıma göstermiş olduğu yeniliklere açık, tarım yeniliklerini erken benimseyen bir muhtarımız olarak tabii teşekkür ediyoruz.
Tabii. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ülke ekonomisine katkı sağlayan bir adam olarak.
Şimdi baktığımız
Sağ olun.
Ben teşekkür
zaman
Biz de
ederim.
diyeceğiz ki yani bir
teşekkür ederiz.
Ne demek? Evet.
dönüm yerden ne olur?
Hı hı.
Bir dönüm yerden baktığın zaman ya, tarım mı kurtulur? Ama bunlar bir kıvılcımdır.
Ya.
Bu kıvılcım 8 yıl önce buraya çakılmıştır.
Evet.
Bundan sonra değil mi?
Evet.
Diğer alanlarda bu sebzeye yansımıştır.
Tabii.
Bu
Buradaki başarı diğer çiftçilerimizi de ne yapacak?
tabii perçinleyecek.
Teşvik edecek en azından, değil mi efendim?
Teşvik etti de yani örnek
Evet, teşvik etti.
Etti değil mi efendim?
olarak yani buraya geldiler
Hı.
Heh.
baktı vatandaş arkadaşlar.
Ya. Ya.
İleri de var, daha ileri de var.
Ya.
Yani buradaki elma çeşitlerini gördü.
Hı hı.
Hoşuna giden cinsi dikti yani.
Ya ne?
Yani siz diğer köydeki çiftçilere de örnek oldunuz.
Evet, evet yani o şekilde oldu.
Hı hı.
Budama şeklini falan İlyas Bey'e o zaman çağırıyorduk, geliyordu, telefon ediyorduk.
Hı hı. Ya. Ya.
Arkadaşlar da geliyordu. Halen köyde ağaç budama kursu bile açtı.
Hı hı.
Evet.
Yani budama şekli de önemli yani meyvede verim almak için budama da çok önemli yani.
Evet. Allah razı olsun Sayın Aksoy.
Bakım kadar da yani budama önemli yani.
Devam edeceğiz. Devam edeceğiz.
Evet.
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 Şu anda köyden bir üreticimiz, muhtarımız ve bir diğer üreticimizle beraberiz.
Evet. Evet.
Abicim seni tanıyalım. İsim nedir?
İsmim Abdullah Dişbudak. Kemalli Köyü'nün ikametgahım. Bu tür işlerle uğraşıyoruz hepsi.
Kaç yıldır şu anda elma bahçesindeyiz. Kaç yıldır elma üreticisisin?
Elma üreticisi İlyas Bey'in tasfiyesi üzerine 4.
7, 7.
yıl bu sene. Bu sene iki meyveye yattı fidelerimiz.
Nasıl verim?
Verim güzel bence yani. Bazı fidelerimiz de seyrek ama benim hoşuma gidiyor bu şekilde. Beğeniyorum ben. Hocam da destek veriyor.
Evet.
Her zaman işimize yardımcı oluyor. Allah razı olsun.
Evet.
Geliyor gidiyor, gösteriyor, tarif ediyor. Bu şekilde devam ediyor çalışmalarımıza. Bizim gibi herkesin yapmasını istiyorum ben yani. Ben geç kalmışım yine.
Yani pişman mısınız daha önce başlamadığınıza?
Daha önce başlamadığıma çok pişmanım hem de. Ne ola da hocam köyümüze daha önce danışman olarak İlyas Bey daha önce gelseydi bizleri aydınlattı, ilerletti her konuda yani.
Hı hı.
Biz hepsi meyve işini yapıyorduk ama biz eskiden kara düzen diyeyim ben yani.
Yani bilinçsiz yapıyordunuz daha öncesi.
Gelişi güzel. Gelişi güzel yapılıyor yani. İlyas Bey gelince her konuda bir açılım oldu.
Peki
Sebze de olsun, meyve de olsun yani bizlere büyük destek verdi. Halen işte ben arkadaşlardan 5-6 yıl önce yaptım bu işi.
Abla sen de gel. Tamam, şuraya
Şimdi bizim düzen onları da geçti. İlyas Bey'in sayesinde yani.
hı.
Şöyle yenge sen de gel.
Allah razı olsun.
Evet ablacığım, abicim, eşinle beraber çalışıyorsun, çocuğunla.
Evet.
Senin ismin nedir abla?
Fethiye.
Fethi abla, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
24 sene oldu ben geleli, 24 sene.
24 senedir bağ bahçe işiyle
Evet.
Evet.
uğraşıyorsun.
Evet, evet.
Elinde çok güzel kekikler gördüm.
Sana hediye.
Onu sana hediye edecekmiş.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Evet, paylaşması değil.
Peki zor mu bağda bahçede çalışmak?
Her şeyin zorluğu oluyor ablacığım.
Kazancı nasıl?
İyi işte. Kendimizi kurtarıyoruz.
Muhtaç değiliz diyorsunuz.
Hayır.
Yok, buna şükür.
Peki
Allah'a çok şükür.
Hanede muhtaç olmuyor çok şükür.
kolay gelsin. Ürününüz bol olsun.
Evet.
Allah razı olsun.
Ablacığım
Evet,
Evet.
İlyas Bey'e sormak istiyorum ben.
Evet.
Burası da bir diğer örnek bahçemiz.
Evet. Evet.
Aradaki fark nedir? İki bahçe arasındaki fark.
Şimdi şöyle bir fark şöyle başlıyor. Birincisi o gezdiğimiz bahçe 7 yıllık bir bahçe.
Evet.
Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan yaptığımız bahçe.
Evet.
Abdullah Bey'in bahçesi de bu vakıf çalışmasını gördükten sonra kendisinin kendi imkanlarıyla oluşturduğu bir bahçe.
Evet.
Fark burada.
Aynen.
yani 3-4 yıl sonra
Örnek
Tabii.
yaptı.
çiftçimiz.
Tabii 3-4 yıl sonra örnek çiftçi.
Evet, aynen öyle.
Yani o yapılan çalışmayı görüp o uygulamadan sonra ben de bu işi yaparım, kendi imkanlarla yaparım diyen üreticilerden birisi.
Aynen öyle oldu.
Kendisine teşekkür ediyorum.
Yani devletten destek almadı, kendi imkanlarıyla.
Tabii devlet desteksiz kendi imkanlarıyla yaptı.
Evet.
Burada gördüğüm kadarıyla bahçe gayet muntazam. Dikimler zaten beraber eşlikle beraber yapmıştık.
Allah razı olsun. Aynen sizin tarifiniz gibi.
Dikim sistemi olsun.
Evet.
Evet, verim de gayet güzel.
Bakım çok güzel. Hastalıklarla mücadele fevkalade yerinde.
Devam ediyor, evet.
Onun dışında dediğim gibi bakımda zaten sıkıntı yok.
Yok hocam.
Karaleke mücadelesi olsun, elma iç kurdu mücadelesi olsun. Elinden geldiği kadar yapmaya çalışmış.
Evet.
Gördüğümüz kadarıyla terbiye şekli burada da muntazam.
Evet. Budama şekli güzel.
Yarı bodur elmalarda modifiye lider dediğimiz sistemin aynen bizzat burada arazide uygulanmış şeklini
Uygulanmasını görüyorum.
Allah.
burada gerçekleştirmiş oluyoruz. Kendine teşekkür ediyoruz. Baktığımız zaman bir de bölgesel noktada şimdi deminki baktığım önceki çiftçi üreticimizin yeriyle burası arasında çok fark var.
Ben teşekkür ederim hocam. Evet.
Yukarıda bir dolu zararı vardı, orada belirtmedik.
Var. İklim olarak da soğuk, don, dolu.
Var, evet. Artı ilkbaharın geç donlarına buranın daha az etkilendiğini görüyoruz.
Kod farkı da var.
Kod farkı var. Hakim rüzgarlara orası çok fazla açık, soğuk rüzgarlara maruz kaldığını gördük. Burada bunu hissetmedik.
Evet.
Bu da gördüğümüz kadarıyla meyveye de yansımış durumda. Meyve tutumu burada biraz daha fazla.
Evet.
Evet.
İnşallah bunun daha profesyonel şekilde aşarak bölge tarımına örnek teşkil etmesini burada sizlerin huzurunda diliyorum inşallah.
Aynen öyle. Görüşünüze katılıyorum.
Teşekkür ediyorum.
İlyas Bey. Ben teşekkür ederim.
Saygılar sunuyorum. Burada tabii muhtarımızın da...
Muhtarımızla da Arslan Bey, evet,
Evet.
Evet
siz konuşun.
Heh.
Ahmet Muhtar.
Şimdi öncelikle Toprak TV'ye hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ ol.
Bize ilgi gösterdiğiniz için.
Estağfurullah, sağ olun.
Şimdi aslında geç kaldık.
Hı hı.
Yani bizim bu yörelerimiz bu zamana kadar bu mücadele daha erken başlatmak gerekirdi.
Hı hı.
Oysa ki yine ben daha önceden de bir dönemde muhtarladım.
Hı hı.
O zamanki Kaymakam Bey ve işte bizim başkanımız İllaz Bey işte ziraat mühendisi olarak da köyümüze o zaman işte yeni atadıydık.
Ya.
Sağ olsun bunların desteğiyle biz kendi şehirlerimizde bu projeyi hazırlattık.
Hı hı.
Yani Sosyal Yardımlaşma Fonu'ndan bazı bir imkanlar %50 hibeyle bir 10 tane köylümüzü bu şeylere kavuşturduk.
Hı hı. Ya. Hı hı. 10.
Ancak bu yeterli mi? Yeterli değil.
Kaç hane köyümüz muhtar?
Köyümüz şu anda 115 hanedir.
115 hane.
Evet.
Hı hı.
Çiftçilikle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Artık çiftçilerimiz hani uyanmaya da başladı.
Evet.
Bu damla sulamalı daha öncelerde yoktu.
Ya.
Bu sene çok güzel bir işçilik yapıyoruz şu anda. Belki ileride gördünüz mü bilmiyorum, başkanım vardınız mı oraya?
Kamerada çektiği yerinde.
Ve gezeceğiz inşallah, evet.
He. Gidersek görürüz yani. İyi, bayağı bir yönelme var. Bilinçli şekilde.
Hı hı.
Daha önceden tabii bu kara düzenle çalışılıyordu.
Hı hı.
Neticeyi tam alamıyorduk.
Hı hı.
Oysa ki bundan sonra bu çalışmalarımız devam edecek. Sağ olsun başkanımız da bize burada yardımcı oluyor her konuda.
Başkanımızın büyük desteği var. Allah razı
Hani
Sağ ol.
olsun.
bilinçlendirme konusunda.
Ya.
Her konuda yardımcı oluyor.
İnşallah bundan sonra yararlı oluruz. Çiftçi tabii çalışırsa emeğini karşılığını alacak.
Evet.
Bu çiftçilerimiz Abdullah Bey köyümüzde çalışkan bir çiftçilerimizdi. Bunlar yani her konuda ailesiyle,
Allah razı olsun. Evet.
Hı hı.
kendiliğiyle yani örnek bir çiftçi sayılır.
Hı hı. Hı hı.
Baraj, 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 baraj.
Onun için işte böyle.
Evet.
Şimdi su, şimdi evet.
Yukarıda şimdi biraz önce bir başka bahçeyi gezerken o Göller Köyü var yukarıda.
Göller köyü var, Tatlı köyü var.
Tatlı. Değil mi? Tatlı ha.
Yukarıda evet.
Çukurlu işte.
Şimdi o göllerin altında, yani ben teknik adam değilim ama şöyle çıplak gözle bakınca, ovayı da görünce çok hoşuma gitti o.
Görünce evet.
Çalışkan da bir yapı var.
Evet.
Evet.
Neden orada bir gölet yok? Neden bu sulama işte cazibeyle yapılıp da çiftçiye katkı sağlanılmıyor diye kendi kendime düşündüm.
Aslında evet. Şimdi
Hatta <clears throat> beyefendiye de sordum, bu köylü buraya baraj istemiyor mu diye. Onu muhtara soralım dedi.
evet.
Ben size soruyorum.
Şimdi hocam oraya şimdi ben dilekçe vermiştim.
Evet. Ha?
Giden sene bu tatlı çayının, Çukurlu çayının birleştiği yerde tam iyi bir yer var.
Hı hı.
Ben Çorum Devlet Su İşleri'ne müracaat ettim.
Hı hı.
Sağ olsunlar onlar kaydıya almış.
Hı hı.
Neyse Ankara 5. Bölge Müdürlüğü'nden geldiler. Orada Profesör Doktor Ahmet neydi o arkadaşımızın adı? Çok da iyi bir, sizden iyi olmasın, iyi bir arkadaşımız.
Hı hı.
Neyse orada analizini yaptılar, etüdünü yaptılar. Dedi ki burada dedi nehir gidiyor. Bu toprağın altında çok büyük bir şey var dedi.
Su mu var dedi.
Ha su var dedi.
Ha.
Ben sana dedi bu konuda yardımcı olacağım. Bak köyünde dedi bu çiftçilikle uğraştığı için dedi.
Hı hı.
Ondan sonra gittiler sağ olsunlar. Yani oraya su depolaması gibi bir şeyler yapalım dedi o. Aslında oraya hani baraj gibi gölet de yani olma imkanı da var.
Regülatör gibi. Hı hı.
Olursa daha sağlıklı olur bence yani. Sadece bizim köyümüz değil, diğer yanımızdaki Kemallı köyünden hariç köyler de mesela oradan
Çevre köyler de yararlanır. Evet.
İstifade ederler.
yararlanabilir. Eğer oraya öyle bir proje yaptırabilirsek, yapılırsa yani devlet tarafından tabii bu kaydaya alınır da çok iyi olur.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Onun için bizim köyümüz Zepseci köy, çalışıyoruz. Emeğimizi de alıyoruz ama emeğimizin bir kısmı şeye gidiyor. Mazuta gidiyor.
Enerjiye gidiyor.
Girdilere gidiyor. Girdiler pahalı olduğundan. Onun için 8, 10 ne onu yani 20 tane kuyumuz var.
Hocam,
Bak her kuyularda şimdi su motorları çalışıyor.
Tabii.
Fakat kazancımızın yarısı mazot parası, enerjiye gidiyor.
Enerjiye gidiyor. Evet.
Onun için öyle bir sistem olursa güzel sulama kanalı da tabii yapıldı. Devletimiz inşallah onu su olduktan sonra sulama kanalı zaten yapılıyor.
Şimdi Kemalli Köyü'nün muhtarı ve çiftçileri olarak bakın kamera sizde,
Evet.
hocam hadi abi bir saniye bir rica edeyim.
devleti idare eden, Çorum'u idare eden beyefendilere isteğinizi buradan siz beyan
Evet. Evet.
Hocam rica ediyorum ben
edin. Onlar da duyacaklar.
Tabii.
Tabii ki estağfurullah.
aydınlattığınız için muhtarım özür dilerim.
Buyur, buyurun.
Bir böldüm, ben araya girmek istiyorum.
Tabii buyurun. Buyurun estağfurullah.
Şu anda su motoru çalışıyor biz.
Ya.
Pancar su motoru çalışıyor. Normalde toprak arttan beton ark kanal olacağı yerde toprak arttan su bir 10 dakikada tarlaya gideceğize su 3 saatte gidiyor.
Ya. Ya tabii ki. Emiyor.
Tamamen muhtarımın dediği gibi kendi imkanlarımızla uğraşıyoruz.
Yani su kaybımız oluyor orada. Ne oluyor? Kanal olmadığı için. Heh.
Bize siyasetçiler dışında bir giden kaymakam beyimiz vardı, Hulusi Bey. O yardımcı oluyordu. Devlet yani
İnşallah gelen de yardımcı
Tabii
kamu görevlisi
olur.
yapacağız.
olarak
Hı hı.
Yapacağız inşallah.
yani bizlere bir sahip çıkan yok. Şu 3 köy var, 4 köy var Sungurlu sulu köy olarak zepse meyve üreten.
Hı hı.
İlyas Bey de biliyor.
Hı hı.
Yani gelip görmelerini istiyor biz. Yerinde incelesinler, baksınlar.
Aha. Hı hı.
Hangi köy ne hizmet istiyorsa yardımcı olsunlar.
Hı hı.
Evet.
Rica ediyoruz yani büyüklerimizden, devleti yöneten kişilerden, siyasetçilerden biz bunları bekliyoruz.
Hı hı. Ne güzel. Teşekkür ederim.
Evet, bir diğer
Şimdi
Güzel şeyler bekliyoruz.
üreticimiz daha burada. En son muhtarımız.
Söz vereceğim hocaya da.
Teşekkür ediyorum ben yine de sizlere.
Şey bağlasın da.
Estağfurullah. Muhtar bağlasın, evet.
Abdullah arkadaşımız çok güzel bir konuya değindi.
Onun bahçesinde görüşelim. Bahçesinin bahçesi var.
Evet.
Özellik, dur özellik yapalım.
Şimdi giden senelerde az bir kanal yapıldı. Yani sulama kanalı yapıldı ama yetersiz.
Evet. Bölüm bölüm. Aynen öyle.
Yani arazinin 1/3'ü ancak yapıldı.
Evet.
Oysa ki bizim daha yani sulanacak yerlere ihtiyacımız var.
İhtiyacımız var.
Bak dediği gibi şimdi su motoru orada çalışıyor. Toprak kanaldan geldiği için ne yapıyor? O soruyor. Su emiyor.
Emiyor.
Suyun yarısı orada heder olup gidiyor.
Enerji kayboluyor, su kayboluyor değil mi?
En azından bu kanallar beton kanal olursa yani daha iyi olur inşallah.
Tabii.
Hükümetimiz bu sesimize kulak verirler.
Tabii idarecilerin muhtar.
Yani idareciler tabii.
Köylü üreticiyi alacaksın.
Evet, evet.
Akıl vermek gibi olmasın da.
Yok estağfurullah.
Estağfurullah ne demek yani?
Ne demek
Ben
Sağ olun siz.
bizlere yardım et.
de köylü olduğum için bunu rahat söyleyebiliyorum.
Tabii tabii.
Evet.
İdare edenlerin, kaymakamımızın, valimizin, başkanlarımızın kapıyı böyle Zorlayacaksınız.
Hı hı.
Hocam biz şimdi şikayetçi değilik, biz idare üreten insanlardan yani Allah razı olsun.
Anlatabiliyor muyum? Hayır hayır, şikayetçi olduğunuz adına söylemiyorum. Talebinizi sık yapacaksınız. Onu demeye çalışıyorum.
Evet, biz sizlerin sayesinde talebimiz canlı görürlerse, duyarlarsa
Estağfurullah.
Evet.
daha iyi olur yani.
Duyarlar, duyarlar.
Sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Sağ olun.
Gelip bizleri yerinde gördüğünüz,
Evet.
Sağ olun. Sağ
Evet.
ziyaret ettiğiniz için yani
olun.
Siz efendim bir şey
Şimdi
biz emekçi
söyleyeyim.
sağ olsun
Sağ olun.
insanlarız.
Çok teşekkür ederim.
bizim bir Sungurlu'muzdan yeni bir milletvekilimiz çıkarttık.
Buyurun. Evet.
Çok da mücadele verdik.
Evet.
Oysa ki yani iyi de oldu.
Hı hı.
Sağ olsun bizimle ilgileniyor. Mesela biraz da Kemallı köyüyle başkanımla vardı.
Hı hı. Hı hı.
Orada bizim bir şeyimiz vardı. Köyümüzün içerisinden bir dere gidiyor.
Hı hı. Evet.
O dere işte su taşkınları olduğunda komşuların evlerine bastı yani bazı bir zararlar oldu.
Islah mı edilecek? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için zaten biz dilekçe vermiştik. Devlet su işlerine ora bakıyor. Özel idare değil de.
Hı hı. Ya.
Onu ben dile getirdim. Sağ olsun aradı. Çorum'u aradı.
Ya.
İlgili müdürleri aradı. O milletvekilim sağ ol bize yani inanıyorum ki bundan sonra bize yardımcı olacak.
Taşkın
Olur da he.
Evet.
koruma çalışması yapacak.
Heh, evet.
Islah çalışması.
Evet.
Evet,
O konuda
Buyurun.
özellikle Sayın Arslan Bey, ben şunu ifade etmek istiyorum burada değerli üreticilerimiz de buradayken.
Evet, buyurun. Buyurun. Buyurun.
Sungurlu'da 110 köyümüz var.
Hı hı.
110 köyümüzün 110'u da bizim için çok değerli.
Tabii tabii, ayrısı yok bizim için.
Tabii. Bunda değerli.
Aynen öyle.
Ayrıca bunun yanı sıra sebze üretimi yapan Kemallı, Çavuşköy'ü, Akdere'de var, Demirşehir'de var.
Evet.
Artı Kırankışla'da var. Kavşut'ta kavun tarımı ve buna benzer sulu tarımın, sık tarımın uygulandığı yerlerde bizler özellikle hükümet olarak elimizden gelen bütün desteği sağlayacağız inşallah.
Evet.
Özellikle bahsettiğim gibi Kırankışla Barajı faaliyete ve uygulamaya, inşaat çalışmalarına geçtiği zaman
İnşallah orada geçerse
Kaç bin dönüm alan sulayacak?
31 bin dekar alan sulayacak.
Güzel.
Kırankışla bölgesinde yapacağımız Sungurlu'nun
Hı hı, hı hı, hı hı. Evet, anlıyorum.
güneydoğusunda olan Sungurlu Barajı'nın hayata geçmesiyle, tabii <clears throat> geçmesiyle birlikte o bölgede büyük bir sulama alanı oluşacak.
Çorum tarafında yani.
Sulama sistemleri kapalı borularla daha modern şekle koyulacak.
Daha modern.
Demin muhtarım dediği gibi kayıplar engellenecek. O bölge bir hayat kavuşacak. Bir refaha, tarımsal anlamda gelişmeye açılacak.
Bu bölgede hiç gölet yok mu?
Evet.
Baraj yok mu efendim?
Evet. Şimdi Sayın Arslan Bey, oraya geleceğim. O bölgede, o noktada çalışmamız şu anda hızlı şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Bunun yanı sıra Sayın Muhtarımla zaten bizim devamlı istişareler yapıyoruz. Bu bölgede demin de sizin orada gösterdiğiniz alan baraj için ideal bir alan.
Hı hı.
Bu bölgede tabii bu bölgede yapılacak bir çalışmayla bu bölgede yaklaşık 20 bin, tabii ölçümlerle birlikte ortaya çıkacak.
Çok uygun bir alan yani. Uygun.
Tam şu anda bir şey, bir dekar sulamasıyla alakalı bir şey söyleyemiyoruz.
Yapmışlar ama ölçümleri. Hı hı. Anladım. Hı hı.
Belki 10 bin, belki 20 bin, belki 30 bin dekarı sulayacak bir kapasiteli sulama
Hı hı.
İlyas Bey, o
sistemi baraj Evet.
Suyunu kestim. Kemal'larınki işte 10 bin, 12 bin civarı da.
Etraf diyorum yani diğer köyler.
Bu tarafta Alembeyli köyü tarafı
Diğer köyler. Tabii.
Mesela
aşılabiliyor. Bu taraftan Salman tarafına aşılabiliyor.
Sağ sol şey
Tabii.
İşte aşağı doğru, ovaya doğru çiftlikleri falan
sahiller yapar.
Tabii şimdi şu şöyle bak, bu gelen su miktarı artı barajın kapladığı metreküp noktasındaki hesaplamalara göre dekar çıkarılıyor.
komple. Evet.
Biz gönül ister orada alan oluşsun, 30 bin sulasın, 40 bin sulasın, onu tam şu anda kapalıyız.
Tabii tabii. Yani.
Evet.
Bunun da yapılmasıyla birlikte özellikle bu çalışkan, elleri nasırlı olan özellikle Kemallı köyümüz, yeniliklere açık, yeniliklere açık, yenilikleri benimseyen, haydi yarı bodur meyvecilik yapalım dediğimiz zaman hiçbiri şüphe duymadan hadi yapalım, meyve bahçesi oluşturalım diyen üreticilerimiz, haydi sebzeciliği geliştirelim, hibrit üretime geçelim, şunları yapalım, bunları yapalım dediğimiz zaman hiçbir şekilde gözünü budaktan ayırmadan
Vallahi aynen dediğin gibi başkanım bak. Biz bundan gurur duyuyoruz. <laughs>
Evet.
hemen yeniliklere açık olan köyümüze, tabii.
Bu karşılıklı güvenle ilgili olsa gerek.
Köyümüze biz de özellikle hükümet olarak sayın milletvekillerimiz Salim Uslu olsun, Cahit Bey olsun, Lütfiye İlksen, Ceritoğlu Kurt Hanımefendi olsun, il başkanlarımız olsun, önemli hassasiyet gösteriyoruz.
Sayın Özkan. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten Sungurlu'da da özel bir çalışmalar var, özellikle tarım noktasında yüksek gayretleri var. Karankışla Barajı'nın oluşmasında, yapımının başlamasında.
Hı hı.
Buradan da özellikle sizler adına milletvekillerimize teşekkür ediyorum. İl başkanımıza teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Allah razı
Bizler ne
biz de teşekkür ederiz.
olsun.
kadar buradaki yapıyı kendilerine doğru iletirsek yapılabilecek noktada onların da daha iyi şekilde katkı sağlayacağını biz eminiz inşallah.
Katkılarını sağlıklı olarak evet şey yapın.
Onlara da tekrar teşekkür ediyorum. Sungurlu tarımının gelişmesini, ileriye gitmesini, bölge refahının gelişmesini canı gönülden istiyoruz. Burada önemli unsurlardan birisi de Kemal'ıdır. Sayın Muhtarımı bu sizin huzurunuza teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederiz katkıları için.
Yenilikçi, yenilikleri erken benimseyen bir yapı olması hasebiyle.
Hı hı.
Değerli üreticimizi
Evet.
Abdullah Bey.
Abdullah Bey'e aynı şekilde bu çıkmış olduğumuz yolda, üretim yolunda olduğu için teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.